Akça Hatun karakterine hayat verdiği Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle ekrana dönen Fahriye Evcen performansı ve güzelliğiyle beğeni topluyor. Ünlü oyuncunun eşi Burak Özçivit de 3 sezondur Kuruluş Osman adlı dönem dizisinde başrol oynuyor. Ünlü oyuncu çift oğulları Karan'a zaman ayırmak için izin günlerini denk getirmeye çalışıyor.
Bir gün boşluğumuzu aynı güne denk getirmeye çalışıyoruz ki Karan'ı görelim diye.
Onu soracaktık. Ne kadar zorlanmaya başladınız mı?
Yani
Karan nasıl?
Karan iyi, Fahriye de çok yoğunlaştı.
Yıllar sonra çalışmaya başladı.
Ben zaten yoğun bir şekilde devam ediyorum. Üçüncü sene ama Fahriye ilk defa başlıyor. Ama ikimiz bir arada hiçbir deneyimimiz olmamıştı açıkçası. O yüzden yani aynı güne getirmeye çalışıyoruz ki o boşlukta birlikte olalım diye.
Fahriye Evcen'le Burak Özçivit hafta başı repo günlerinde oğulları Karan'la Nişantaşı'ndaydı. Oğullarıyla keyifli vakit geçirdi.
Out of focus. Can't see straight, the heartbreak got me frozen.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederiz.